Merhabalar, şimdi yanımızda Dojop Teknoloji Genel Müdürü Mustafa e, Mustafa Canoğlu bulunuyor.
Evet.
E, Mustafa Bey, CeBIT'in en enteresan ürünlerinden biri olan Ncomputing cihazı ile ilgili bize bilgi verecek. Öncelikle hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk. Merhaba.
E, CeBIT'te bu tanıttığınız Ncomputing ile ilgili başlayalım dilerseniz. E, bu çok enteresan bir ürün, ilgi çekici.
A, a, evet, evet. Gerçekten sizin de bahsettiğiniz gibi enteresan. Çünkü günümüzün büyük bir problemine çözüm getiren bir teknolojiden bahsediyoruz. Bir bilgisayarı birden fazla kişiyle kullanmayı hayal etmek istersiniz örneklem, ama bunu gerçekleştirebilecek bir teknoloji. Ncomputing tarafında yaklaşık iki bin dört yılından beri tüm dünyada yüz kırktan fazla ülkede günlük yirmi milyondan fazla kullanıcısı olan bir yapıyla insanlara sunuluyor. Biz ne yapıyoruz? Basit bir mantıkla bir bilgisayarın kullanılmayan kapasitesini birden fazla kişiyle kendimize ait bir protokol, beraberinde üretilmiş bir cihazla bir bilgisayar tecrübesi sunarak e, tüm kullanıcılara sunmaya çalışıyoruz.
Bir nevi bir sanallaştırma diyebilir miyiz bu işleme?
Evet, evet. Bir sanallaştırmanın ötesinde en büyük ifadesi ise aslında sanallaştırmaya giderken, yerelden buluta doğru giderken biz ortalıktaki kasa kalabalığını kaldırıyoruz. Ee, şöyle bir ürünü düşünün, bir bilgisayar ama bir bilgisayar olmayan, bir bilgisayarmış gibi davranabilecek olan bir teknoloji. İçerisinde işlemcisi, RAM'i, işletim sistemi olmayan bir teknolojiden bahsediyoruz. Bu da bize beraberinde gelecek nesil yenileme yatırımlarını ortadan kaldırıyor, bakım masraflarını ortadan kaldırıyor. Elektrik maliyetlerinde de tüm kullanıcılara çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Anlıyorum. Peki e, dilerseniz biraz da bu ürünün kullanım tarafından bahsedelim. Yani bir I T departmanına bu ürün ne gibi zorluklar veya ne gibi kolaylıklar sağlıyor? Bir I T e, yöneticisi bu ürünü nasıl alıp kendi operasyonuna sokabiliyor? İsterseniz biraz da bunlardan bahsedebilir miyiz?
Bir defa bilindik bilgisayar anlayışını değiştirdiği için birden fazla bilgisayar kullanan her kurumdaki I T yöneticisinin klasik günlük operasyonunu değiştiriyor. Bir de ortalıkta bozulabilecek bir donanım yok. Yani e, I T yöneticisinin elinden tornavidayı düşüren bir teknoloji. E, beraberinde kullanım alanları olarak bakarsak yer kaplamayan, ses üretmeyen, elektromanyetik dalga yayılımı minimal olan bir teknoloji. E, e, eskiden her bilgisayarın donanımsal arızalarıyla tek tek uğraşırken artık bir merkezi bilgisayarla bir işletim sisteminde yüz ve katları kullanıcıları aynı anda e, kullandırabiliyor. Aynı makinenin performansından da yararlanabiliyor. Eğer bakım yapmak isterse tek bir makineye bakım yapıyor. Eğer güncelleme yapmak isterse tek bir donanıma güncelleme yapıyor. Baktığınız zaman kullanıcı tarafında ise aslında büyük bir server'ın gücünü P C ötesindeki bir performansla kullanıcıya taşımış oluyorsunuz.
Anladığım kadarıyla zaman ve yerde, mekanda fark etmeksizin bunu yapabiliyorlar, değil mi?
Tasarruf sağlıyor. Aynen, aynen. Mesafe sorunu olmadan bilindik bir Ethernet kablosuyla herhangi bir mekandan başka bir lokasyondaki server'ınıza bağlanıp kendi masaüstünüzü getirip çalıştırabilirsiniz.
Biraz da ülkemizde bu teknolojiyi kullanan kurumlardan bahsetsek nasıl olur?
Türkiye'de elli binden fazla kullanıcımız var. Türkiye'nin en stratejik kurumları bu ürünleri kullanıyor. Temel sebebi herkeste aynı problem var. Ee, bilgisayarın yarattığı problemlerden kurtulmak istediğinizde bir bilgisayar olmayan bir teknoloji dediğinizde cevabını Ncomputing olarak buluyorlar. Türkiye'nin stratejik kurumları derken büyük özel kurumlarından bahsedebiliriz. Ülker'inden Arçelik'ine, Ciner'inden Türk Telekom'una, devlet kurumları, askeri kurumlar, özellikle eğitim kurumlarını için biçilmiş bir kaftan diye düşünebilirsiniz.
Anlıyorum Mustafa Bey. Peki Mustafa Bey, ben çok teşekkür ediyorum. Gelip katıldığınız için, bize bilgi verdiğiniz için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.